Ben dudu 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 dudu. Anam. Abim küçüktü. Şu arabanın
Ben yedim. Benim o. Benim o. O bendim.
Efe. İyi sen gel lan bakayım. Oh. Öldüm.
Ben de öldüm.
<laughs> Kanka şimdi sen neredesin? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Efe ile ne çekiyoruz? Kanka.
Bugün Ayaz'ı yeme challenge yapıyoruz.
Kanka.
Yedim seni. Ama Ben de öldüm.
Yeme. Hayır kanka, yeme şey değil ya. Yemeyelim.
Böyle birbirimizden arkadaş olup bütün insanları yemeye çalışıyoruz ve en büyüğü biz olmaya çalışıyoruz, değil mi kanka?
Evet. Ama bana hiçbir şey gelmiyor. Gene de geliyormuş. Taş da geliyor. Her şey geliyor. Stop geliyor. Her şey. Her şey. Anne.
Kanka şimdi en büyüğü sen olacaksın.
Kanka dur.
Şunu yap, şunu şunu. Birazdan şunu yapacaksın. Uçarsın.
Oy. Bunu yiyeyim mi?
Yersin. Yemezsin, yemezsin. Onu yiyemezsin. Ah, öldüm.
Oh. Geliyoruz.
Kanka seni gördüm. Kanka. Kanka sana geliyorum. Kanka, kanka.
O sen misin?
Kanka.
Tamam, öldürmeyeceğim.
Evet, o benim. O benim.
Öldürmeyeceğim.
Bas gaz yemekleri. Altı kafatası daha geldi. Yedi kişi öldürdüm.
Vallahi ben şu an bak. Arkadaşlar bu oyunda kral olana kadar oynayacağım ben oyunu.
Ayaz kral olacak. Sonra öldüğü zaman ben kral olmayı deneyeceğim.
Hayır.
Sonra da videoyu bitireceğiz.
Kanka yardım et bana. Yardım et. Adam benim.
Kanka seni görüyorum, geliyorum. Dürürüt, düt dürüt düt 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 düt. Aldım yemeği. Gel lan buraya. Aldım yemeği. 9 oldu. Başka insanlar yok mu ya?
Kanka bu adam bana taktik yapmaya deniyor. Deniyor.
Daniyor.
Deniyor. Deniyor.
Daniyo, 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 daniyo.
Kanka, kanka seni yiyebilirim. 21K. 21K.
Sen bir de bana bakın.
Şimdi sen bir kendine bak.
Kanka ben de 21K'yım.
23K'sın sen şimdi. Ben sana yaptım onu.
Tamam, ne yapayım? Ne?
191K'ymış. 11K zannettim. Ödüm koptu.
Yiyeyim mi kanka seni?
Yok kanka yeme. Ben de şu adam.
Ama çok güçlü olurum mesela.
Çok güçlü olursun da biz ikimiz arkadaş olmayacak mıydık? Arkadaş olup en büyüğü olacaktık.
Tamam.
Şöyle adamı da yedim. Ben de 23K oldum.
Kanka arkamdan geliyor kanka. Yardım et.
Gücü kaç?
27K. Yok yok yok. Hayır yedi. Kanka yedi beni. Minnacık arabayı. Kanka. Öldür onu kanka.
Öldüreceğim kanka ama 430K olmuş.
Hayır o değil ama.
Bir de yanında 275K var.
Arkadaşlar böyle çok güzel değil mi? Böyle kullanmak. Değil mi?
Kanka şuradaki sen değil misin? Kanka bir arkana bak.
Selam.
Kanka beni. Wii.
Vay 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 vay.
Ananı kaçın.
Kanka.
Run. Nı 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 nı. O benden daha büyük için daha yavaş yürüyor. Ben ondan daha küçüğüm, yaşlılar gibi azıcık yaşlı gidiyorum. Ama o çok fazla büyük olduğu için çok yavaş gidiyor. Kanka dur, ben adamı öldüreceğim. Piu. Öldürdüm. Hangisi o? 430. Kanka o arkadaş mı oldun ondan sen?
Niye? Arkadaşlar bu oyunda kral olamayız ama arkadaşlar bu oyunda kral olamayız ama
Kanka seni yiyecek. Ben öldüm zaten.
öbürkü bölümde çok iyi olabiliriz.
Evet.
Ondan dolayı bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar. Bugünlük böyle olacak. Bir de Ayaz benim rengime baksın. Ayaz rengime bak.
Oy nasıl yaptın lan onu?
Kanka ooo, koş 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 koş. Puh sana. Puh, yazıklar olsun. Öldüm la. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bye.
Bye.